Evet arkadaşlar, sizinle birlikte Scratch savaş oyununu yapacağız. Ben birazcık yapmıştım arkadaşlar. Şimdi geri kalanını yapacağız. Şöyle bir kukla oluşturdum. Şöyle. Bu şeyleri buraya koyacağım. Buraya şey yapacağız. Ben hemen bir yapayım. Şimdi sana diyorum ki tıklandığında göster diyeceğim. Tamam. Ve nerede o? Ön katmana gidecek. Tamam, geldi. Ve dur bir dakika. Sen ve gizlen sen. Tamam, şu şurada dursun. Senin bir büyüklüğün 100 olursa şu, dur bir 90 yapayım. 90. Tamam. Şu büyüklük 2 boyutunu 90 yapsın. Ondan sonra dur sen 0 ya 0 konumuna git. Şunu biraz geriye alalım. Tamam. Ve şu bir de başla butonu yeşil yapacağım. Şöyle biraz böyle yapacağım. Bunu sileceğim. Sil. Of, yanlış yaptım. Şunu sil. Sil. Tamam. İçine şöyle birazcık baş Başla diye yazıyorum. Başla diye yazdım. Şunu büyütüyorum. Buraya koyuyorum. Şunun tıklandığında göster diyorum. Şöyle göster. Boyutunu 40 yap. Şimdi şu şurada dursun. Gizlen. Eğer sen bu kuklaya tıklandığında başla. Başla. Haberini sal. Sen başla haberini aldığımda sen bunu yap. Tamam. Sen gel bir buraya. Tamam. Hayır. Şu konuma git. Neden oraya gidiyorsun ya? He dur. Eksi 120. 9'a 53. Tamam. Şunu birazcık aşağı alalım. Şöyle. Sen ise 9 eksi 31 konumuna git. Tamam. Ve bir başla diyorum. Başla. Sen. Başla haberimi aldığımda göster. Sen ise başla haberimi aldığımdan gizle. Arkadaşlar ben bunları yapmıştım. Şu an paylaşılıyor. Ben bunu YouTube'da çekiyorum. Bunu sen açıklama linkinde bu oyun var ya, ona tıklayınca şuradaki kodu direkt sırt çantasına böyle alıyorsunuz. Ve bunu alıp şuraya koyduğunuzda, böyle yaptığınızda direkt sırt çantasına gidiyor zaten. Blokları temizle de böyle yapıyor. Bak şunun kodları da böyle. Ben yaptım hepsini, yazdım. Şu başla dedim. Ha bir de bunun boyutunu 50 yapsın. Şu. Buna da aynı kodları koyalım. Tamam. Sen başla haberini aldığımda. Tamam. Seni buraya koyuyorum. Şöyle. 137'ye 48. 48 konumuna gitsin. Başla dedim. Sen de boyutta 50 yap dedim. Başla, evet. Ha, bir de başla haberimi aldığımda, sen gizlen. Gizlen. Başla. Şöyle. Ha, bir de şey yapalım. Kaybettin dekoru gibi şey. Direkt buradan mı yapsam? Mesela ben direkt şuradan çizeyim. Kaybettin dekoru. Kaybettin. Tamam. Şunu büyütelim. Dur, şöyle yapmayalım da. Mesela bu en sonunda birinci. Birinci. Bunu en şöyle birinci oyuncu kaybetti. Birinci oyuncu kaybetti. Bunun adını birinci oyun oyuncu kay. Evet. Şöyle bir de kopyasını çıkar. İkinci oyuncu. Buraya da 2. Tamam. Dur. Şuradan başla haberimi aldığımda sürekli tekrarla E ise can 1 sıfıra eşit ise can 1 sıfıra eşitse birinci oyuncu kaybetti desin. Çoğalt. Can 2 sıfıra eşitse birinci oyuncu dur, ikinci oyuncu kaybettin desin. Ve 0 0 0 0 konumuna gitsin. 0 konumuna gitsin. Bir de tıklandığında gizlensin. Tamam. Neden göster? Tamam. Şimdi bunu oynuyorum. Arkadaşlar bu şey taramalı da yapabilirim yani. Şimdi birinci oyuncu kaybetti neden değil mi diyor. <laughs> Hile. Hile. Hile oldum. Ha, birinci kılığına geçsin ve göstersin. Tamam. Heh, tamam. Ve kaybetti. Sen olaylardan dekor değil değil mi? Şu haberini salsın.
Birinci oyuncu kaybetti. Haberini salsın. Bunda da dur. Yeni haber diyor. İkinci oyuncu kaybetti. Haberini salsın. Şunu bir durduralım. Sen eğer birinci haberini aldığımda gizlen. İkinci oyunu kaybettiğinde de gizlen. Bunları sana da atıyorum. Tamam. Tamam. Şunları şöyle bir de tıklandığında dur. Tıklandığında Cambi'yi gizlesin. Çoğalt. Şunu bir tanesini çöpe atalım. Can 2 gizlesin. Can 2 Can 1 gizle diyorum. He dur. Ya bu değil. He bak bunlar. Ya dur. He. Şunlar. Başla haberimi aldığımda olmalı. Başla haberimi aldığımda seni de başla haberimi aldığımda. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle bir video oldu. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.